Afyon'dan, Balıkesir'den, Çorum'dan, Düzce'den, Elazığ'dan, Hatay'dan, İstanbul'dan, Kars'tan, Mardin'den.
Nasıl yansıdı onu ifade etmesini rica ediyorum. Buyur kardeşim.
Herkese merhabalar. Enerji öyle bir yansıdı ki halen daha enerji devam ediyor. Bu programda emeğe geçen öğretmenlerime, kardeşlerime çok teşekkür ederim. Gerçekten çok eğlenceli dakikalar geçirdim. Sabahın 8'inde başladı ve hala devam ediyor. Ne zaman duracağını da bilmiyorum. Full enerji devam ediyoruz. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Dostlarım ayrılmadan Reşat Hocam.
Ben şimdi biliyorsunuz ben sosyal medya fenomeniyim. Şimdi buradan da bir görüntü almak istiyorum. Yapacak olduğum videonun en sonuna bu görüntüyü koyacağım. Muharrem, nasıl bir görüntü yapalım böyle?
Selfie şeklinde.
Selfie, fotoğraf mı yoksa video mu yapalım?
Video.
Video mu yapalım?
Instagram'daki artık 700 binin üstünde değil mi Reşat Hocam?
Tabii ki.
İnşallah etiket yapalım. Ali Haydar Bey, ben.
Siz birçoğunuz üniversite okuyorsunuz, bazılarınız üniversite mezunu ve bu eğitimleri alıyorsunuz.
Bilmiyorum. Merhaba.
Hemen <laughs> sustu, hemen sustu. Şimdi biz dersimize gidiyoruz. Ben etkili sunum becerilerine gidiyorum.
Ben sanat atölyesine gidiyorum.
Ne yapacaksın sanatta?
Sanatımı icra edeceğim.
Sanat <laughs> Tamam, size çantasını. Selam. <laughs> Selam. Sana Hocam hoş geldiniz.
Şunun paketine koyalım bunların hepsini.
Hocam diyor ki bir şey oturdu diyor.
Ben bir tane kalem.
Bence de.
Bir de neydi? Tamam arkadaşlar doğaçlama yapalım ya. Yapıyorum vallahi ben yapıştım.
Ne kadar çok şey bekliyorsunuz şu gençlerden. Ama hepsine sahip olabiliriz çünkü enerjiyiz. Siz devam edin arkadaşlar. İyi geceler hocam.
Hadi gel.
Bunlar taş. Bu daha taş.
Arkadaşlara gezme ısmarlıyorum.
Gezme. Bedava.
Buralar tutluktu eskiden.
Hepsi.
Buralara hep tatile geliyordunuz o zaman bildiğinize göre.
Burayı dedeme verdiler.
Tamam.
Şöyle bu kadarlık. Evet, selam arkadaşlar. Sabah sunum planı hazırlama dersine girdik. Şimdi kişilik yapılanmasına gireceğiz. Dersimiz birazdan başlayacak bir 10 dakikaya. Bakalım nasıl geçecek bilmiyorum. Kişilik yapılanması güzel bir konuya benziyor. Ya biz o da arkadaşımın yanlışlıkla kişilik bozukluğu diyoruz sürekli. <laughs> Öyle bir değişik şeyler söz konusu. Bakalım göreceğiz, öğreneceğiz. Hepsini yavaş yavaş. Of arkadaşlar, yok böyle bir ders. Kişilik yapılanması şu an benim en sevdiğim ders oldu. Harika geçti ve hoca çok bilgili. Zaten akademisyenmiş kendisi. Çok iyiydi. Bu arada <laughs> gözlerim yamuk yumuk çünkü çok yorgunum, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi hikaye anlatıcılığı ve kurgu oyunu dersine gireceğiz. Çok eğlenceli bir ders olduğu söyleniyor. Zaten birazdan izleyeceksiniz.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bende kalın. Hop.
Süme. Süme.
Hop. Rukiye.
Rukiye. Rümeysa. Ayşe.
Ya biliyordum. Rümeysa, Rümeysa.
Bir de. Bravo. Bravo Rukiye.
Sonra çekeceğiz resimlerin en özeli olacak. Çok iddialıyım yani. Burada muazzam bir resim çıkacak.
Tamam. Bakalım kime benziyor. Evet, şimdi bir oyun oynuyoruz. Oyun esnasında birbirimize bir şeyler çiziyoruz.
Hazır mısın?
Evet, hazırım. Tamam mı?
Var. Demek ki malzemeler aynı gelmiş buralara. Ne bu? Yuvarlak. Bakın, yuvarlak altında çizgi var.
Aynen,
Arkadaşlar bakın, bütün malzemeler üçünde de aynı. En baştaki en son Buralar kaldı, bu taraf.
İzni aldım hocam.
Tamam mı?
Sarıymış. Evin dışı rengarenk, içi ise hayvanlarla doluymuş. Bir zaman eve dahil olmuşlar, evden olmuşlar ve onlar da neneleri gibi hayvanları duyar olmuşlar. Hayvanları duymakla beraber neneleri de daha iyi duyar olmuşlar. Onun bir anne olarak yaşadığı boşluğu, evveliyatında yaşadığı, zamanki yaşadığı kötülükleri, acıları, çocuklarıyla kuramadığı bağı ve bu bağın eksikliğini nasıl eşyalarda, kedilerde, koyunlarda kapatmaya çalıştığını kelimelere dökmüşler. Onlar kelimelere döktükçe nene kendi anlayamadığı ama başkası anladığı için tekrar kendinde gördüğü şeyleri fark etmiş. Konuşmuşlar, konuşmuşlar, çözülmüşler. Derler ki çocuklarının anlayıp anlayamadığı bu hikayede bilinse ne olur, bilinmese ne olur? Bir kişi kendi yaşadığı yalnızlığı ve o yalnızlıktan kurduğu bağları bir şekilde anlamış. Anlarken yanında birileri onu görmüş. Onu görenler onun duyduğu dili duymuş ve bir şekilde o dilde buluşulmuş. O dilde buluşulduğu için yalnızlık o evde hapsolmamış. O evde birlik, beraberlik, o evde tekrar yuva olmak, uçmak ve birbiriyle temas kurmak canlanmış.
Hocam. Evet, hazır mıyız? Merhaba. Evet Damla Hanım, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Hissediyorum.
Nasıl? Gösterme imkanınız var mı?
Böyle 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 böyle.
Başka?
Böyle kalpler fışkırıyormuşçasına.
Ne o ya? Ne bu?
Video, YouTube, hoş geldin.
Arkadaşlar Emirhan'ın kanalı çok güzel. Ona da <laughs> abone olun. Çiftçinin kanalı. Onunki var, professional.
Buraya.
Yok ya.
Bak şimdi.
Telefon açtılar bak.
Evet.
Ben oradan aradım.
Bak. Maşallah, maşallah. Sizler gibi böyle gözleri parlayan gençleri karşımda gördükçe mutlu olmamak elimde değil. Aranızda beni tanıyanınız var mı? Hayır değil mi?
Hayır.
Peki ben İstiklal Marşımızın şairiyim desem tanır mısınız?
Evet.
Beni daha yakından tanıyanlarınız İslam şairi olarak tanırlar. Evlatlarım, ben Mehmet Akif Ersoy. Bugün buraya sizlere Kurtuluş Savaşı yıllarında İstiklal Marşı'nın o kabul sürecinin zorluğundan ve detaylarından bahsedeceğim.
Kurtuluş Savaşı yıllarında ordudan bir İstiklal Marşı yazılması talebi üzerine dönemin Maarif Vekaleti yani Milli Eğitim Bakanlığı 500 lira ödüllü bir yarışma düzenledi. Yarışmaya 724 adet şiir katıldı. Bunlardan 6 tanesi seçilip bastırılarak dönemin mebuslarına yani milletvekillerine dağıtıldı. Ben o dönem Burdur mebusuydum. Sırf para ödülü olduğu için yarışmaya katılmadığımı öğrenen dönemin Milli Eğitim Bakanı dostum Hamdullah Suphi, yazılan şiirlerin hiçbirini beğenmeyerek bana bir mektup yolladı. Mektubunda yarışmaya katılmamı istediğini ve kazanılacak para ödülünün vakıflara bağışlanacağını yazmış. Bu sayede beni ikna etmiş oldu. Şiirimi yazmak üzere kendimi Ankara'daki Taceddin Dergahı'na kapattım. Şiiri tamamlamam yaklaşık 2 gün sürdü. Türk milletinin çektiği eziyetleri en derin duygularla anlatmaya çalıştım. Anadolu halkının başına gelmiş sıkıntıların ve savaşlarda kaybedilmiş yüz binlerce evladımızın yasını tutamadan savaşa devam etmenin zorluğunun farkındaydım. <clears throat> Öyle ki daha önceleri Anadolu'yu karış karış dolanarak halkın milli mücadeleye olan desteğinin ve inancının artması için vaazlar verdim. <clears throat> Şiirimi Hamdullah Suphi'ye teslim ettim. 725 adet şiirden bu sefer 7 tanesi seçilip bastırılarak mebuslara dağıtıldı. Kürsüde ilk olarak benim şiirim okundu. Daha ilk kıtası bitmeden bütün milletvekili arkadaşlarım gözyaşları içerisinde ayağa kalkarak alkışlamaya başladılar. Bunun neticesinde 10 kıta, 41 mısradan oluşan şiirim İstiklal Marşımız olarak kabul edildi. Maddi olarak çok iyi durumda değildim. Bundan haberi olan bazı arkadaşlar para ödülünü almam konusunda ısrarcı oldular. Fakat ben bunu asla kabul etmedim. Çünkü bu şiir artık bana ait değildi. Bu şiir artık milletimizin İstiklal Marşı'ydı. Öyle ki kitabım olan safahata bu şiiri koydurtmadım. Bir süre sonra bu sefer Ankara'da bir heyet beste yarışması düzenledi. Osman Zeki Üngör'ün bestesi halen daha kullanılan Milli Marş bestesi olarak kabul edildi. Şimdi hep birlikte o gün kürsüde okunduğu gibi İstiklal Marşımızın ilk iki kıtasını okuyalım. Buyurun.
Hala. Hadi okuyalım.
Ben de girsem. Selam. Evet, şu an moladayız. Önce Elif'ten başlayalım. Elif nasıl gidiyor?
Gayet güzel, çok verimli etkinlikler oluyor. Harika kamp geçiyor. Harika hocalar var. Harika eğitim içerikleri var. Çok güzel seçmişler. Liderlik olsun, sanat atölyesi olsun, drama olsun. Bunlar hepsi bir yoğunlaştırılmış eğitimle bize veriliyor. İnşallah istifadeli bir program devamında olur. Tamamdır. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Biz de harikayız değil mi?
Evet.
Telefonunu soruyordu bir kız çocuğu. <laughs> Kamp nasıl geçiyor?
Çok güzel, çok verimli, çok sanatsal.
Çok güzel. Parfümün güzel kokuyor bu arada. Evet, burada çok prenses bir kız çocuğu gördüm. Kamp nasıl geçiyor?
Merhaba. Gayet iyi.
<laughs> Başka kimi seçsem acaba? Şöyle gidiyoruz. Bakalım. Aa, burada kızlar bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Bakın. Burada bazı kaçak. Aa, gel bakalım. Kamp nasıl geçiyor? Bize biraz anlatır mısın?
Kamp nasıl geçiyor? Kamp gayet bence çok güzel geçiyor.
Değil mi?
Yani bitmese diyorum. Kesinlikle.
Çadırlarımızda kalıyoruz falan. <laughs> Yok, çadırda kalmıyoruz.
Yok, çadır değiliz. Çok güzel bir yerde kalıyoruz kesinlikle.
İki kişilik odalarda LCD televizyon.
Aynen. Aynen. Yani bitmese diyorum kesinlikle.
Değil mi? Kalalım bari kamp birkaç gün.
İzin verirlerse kaçaktan kalırız.
Görüşürüz.
Kızlar, buradan selfie alacağım. Şeyleri. Ne söyleyeyim?
Başladı.
Selam arkadaşlar. Elveda'nın...
Elvin elini kız olmasın.
<laughs> Dur baştan başlat o zaman. Evin mi diyeceğim?
Evet.
Blog mu?
Evet hocam.
Var hocam, olmaz mı?
Çekiyoruz. Arkadaşın YouTube kanalına misafir oldum.
Yani benim hesabım o. Her ustanın hesabı farklıdır. Bir de mesela marka farkı değişir. Benim kullandığım marka INA. Benim hazırladım burada. Arka tarafta blender var, görmüşsünüzdür belki. Onu eritmek için kullandım. Çeyizimdir o benim. Nasıl efendim? Nasıl hazırlamıyorum? Şu arkada mesela kovan var. Kovanın içine suyu dolduruyorum. İşte verdiğim ölçüde bunun içine koyuyorum. Blender'da parçalatıyorum bir gece önceden. Toz içinde su eriyor. Su eridikten sonra işte arkadaşlar bu su haline geliyor. Artık sıfır tane çözülmüş. Eğer baktım suyun üzerinde kalmasını sağlar. Boya dört olmazsa boya dibe çöker. Ödün kullanma sebebi budur arkadaşlar. Bir de atkılı fırçalarımız var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu mesela biz veya tır deriz biz bunlara. Burada şekil vermek için işte ileri giderken bitirmek için.
İnternetim niye yok?
Buna da yok.
Sevdiğimiz renkleri kullanıyoruz.
Önemli. Ele ilk defa getiriyorsanız sağ eliyle kullanan arkadaşlar için göster. Sadece siyah öt koyduk. Siyah düzeldi. Siyah ahşaplarımız ıhlamur ağacından yapılmaktadır. Sebebi şu arkadaşlar, oyulması, şekil verilmesi kolay. Baskı deniyor. Neden taş baskı denir? Artık bu boyalar kullanıla kullanıla arkadaşlar taşlaşmışlar. Böyle bazı mesela bak göreceksiniz şuna. Artık buna çok boya kullana kullana hatalı kullanılmış biraz da. O yüzden boya taşlaşmış, sökülmez de böyle elastik bir yapısı var. Taş baskı denilmiş. Diğeri de ahşap baskı kullanılan materyalden ötürü deniyor buna zaten. Normalde arkadaşlar buna kök boyalar kullanılır. Fakat bizim burada hem bu imkanımız olmadığı için hem de daha kolay kurusun diye biz burada bunu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. Çantanın kesinlikle içine arkadaki bu kağıtlardan koyuyoruz ki arka tarafına geçmesin. Bakın yoksa böyle arka tarafına geçiyor her türlü. Çok da boy kullandığımız için. Bizim oğlanlar bunu böyle alıyorlar, <laughs> sürüyorlar. O zaman hocam bu çıkmadı diyorlar. Tamam mı? Güzelce dağıtıyorum. Önemli olan süngerin yemesi arkadaşlar. Yeterli miktarda boyayı koydum. Bakın rengi değişti zaten gördüğünüz üzere.
Evet.
Siyah rengi değişti. Geliyorum. Koydum. Birkaç darbeye ihtiyacı var tam geçsin diye. Arkadaşlar sonrasında tamam olduğunu düşündüğüm zaman kaldırıyorum. Desenim hazır.
Aa, çok güzel olmuş.
Burada buyurun.
Var dediler. <laughs> Şey var, harfler var da bulamadım harfimi ya. O kadar çok harf var ki.
Hani harfler?
Şurada bak, kartonların alt.
Bak burada.
Ha burada gel. Gel gel burada gel. Getirmişler. Allah rızası için Özge, ay Özge diyorum.
Döksek onu bir yere.
Ey bundan haber etsin.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ney?
Çantama. <laughs> Sonra. Tamam. Vay.
Ne lazım, ne lazım? Ne? Bak şöyle koyacaksın. Bak gördün mü?
Olmuş mu acaba?
Olmuştur, olmuştur.
Evet, kaldır şimdi.
Harika oldu.
Ay ne biçim geliyor.
Emre Reis geldi. Kimse duymuyor.
Ne senden sonrası, ne senden öncesi,
Şu oyunu halletmemiz lazım.
ne senden sonrası.
Emre.
Ayrılık aman, ölümden yaman, geçmiyor zaman, geçmiyor.
Boş ver.
Mavi gözlerin gibi gidelim denizlere. Sen beni sevmedin mi? Aşkımızın külleri yakamaz mı bizi yine? Ah, sözler yalan oldu bak gece.
Günaydın arkadaşlar. Bir kamp sürecini daha bitirdim. Bugün son günümüz. Birazdan sınava gireceğiz. Biraz heyecanlıyım. Sınavdan sonra otelden çıkışımızı yapacağız. Sınav stresinde olduğum için video çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü sınav sonuçta ve klasik soracaklarmış. Görüşmek üzere.
Sonra hareketlerimi tekrar edip söylediklerimi de tekrar edeceksiniz. Burada püf nokta benim söylediğim ses tonuyla söylemeniz. U. Ulele. Ulele. Ulele kitakoma.
Ulele tikakoma.
Yamasa masa masa.
Yamasa masa masa.
Ae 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 ae.
Ahey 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 ahey.
Ae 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 ae.
Ahey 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 ahey. Ahey ahey ahey.
U. Ulele. Ulele. Ulele kitakoma. Ulele kitakoma. Yamasa masa masa. Yamasa masa masa. Ae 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 ae. Ae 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 ae. Evet, teşekkür ediyorum.
Sevgili gençler, sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım, çok güzel vakit geçirdiğinizi düşünüyorum. Bizler de sizlerle güzel vakit geçirdik. Güzel beceriler edindiniz ve bunları yansıtmak.
Evet, sınav öncesi selfie telaşı.
Hocam yüzümü çekme.
Yüzünü şu an çekiyorum.
Hayır ya.
Bok da çekebilir.
Sınavımız bitmiştir artık. Buralardan gidiyoruz arkadaşlar.
Herkes telefonla konuşuyor.
Evet abi.
Şimdi.
Aa dayı.
Duygu ve düşüncelerimizi paylaşalım. Türkiye'nin her bir yerinden bir araya gelmiş bulunmaktayız. Erzurum, Sivas.
Afyon,
Harika.
Eller belde, eller omuzda, eller saçta. Şişe. Hocam sen çok ağır kaldın ama ya.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar, Elvin'in kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Gençlik Bakanlığı'nın Gençlik Liderliği Eğitim Programı'ndayız. Ebru yapıyoruz.
Başka ne yapıyoruz hocam?
<laughs> Başka orada baskı yaptık. Gelin gösterelim. Mesela TGSP bakın.
Evet, çok güzel yapmış Bir sanat eseri.
Çok güzel yapmış gerçekten. Aynen, SA yazmış. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs>